Hepinize merhaba. Bugün yanıtını arayacağımız soru şu. Erdoğan neden Yunanistan'a gitti? Evet, Erdoğan biliyorsunuz daha bir yıl önce bile benim için Miçotakis bitmiştir, bir daha da onunla görüşmem demişti. Ama Atina'ya gitti 7 Aralık'ta ve Miçotakis'le görüştü. Şimdi tabii görüşmenin sonucuna bakıyoruz. Görüşmenin sonuçlarında mevcut sorunlardan tekinin bile çözülmediğini, hatta çözüm için müzakeresinin bile edilmediğini görüyoruz. Böyleyken hal, hiçbir sorun çözülmemişken ne oldu da peki iki ülke iyi dostluk ve iyi komşuluk bildirisi de imzalayabildi? Şimdi ben baştan yanıtımı söyleyeyim, sonra tartışırız. Şundan gitti Erdoğan Yunanistan'a. Erdoğan Atina'yı bir kapı olarak görüyor. Nereye açılan bir kapı? İşte Avrupa Birliği'ne açılan bir kapı olarak görüyor. New York bankerlerine açılan, Londra tefecilerine açılan bir kapı olarak görüyor. Hatta F-16 satışını onaylayacak Amerikan Kongresi'ne bile açılan kapı olarak görüyor. Kısacası Atlantik'e açılan kapı olarak görüyor. Şimdi bu kapının tabii bir de anahtarı meselesi var. Erdoğan bu kapının anahtarı olarak da Mehmet Şimşek'i görmüştü ve Mayıs 2023 seçimlerinden sonra Mehmet Şimşek'i Hazine ve Maliye Bakanı atamıştı. Şimdi baştan şunu da söyleyelim. Erdoğan iktidarının sıcak paraya ihtiyacı var ve Atlantik Finans Kapitali de Mehmet Şimşek'in bugüne kadar görüştüğü bu kesimlerde sıcak para verme karşılığında Türkiye'den bir takım siyasi, hukuki, hatta ekonomik, hatta Türkiye'nin çok temel çıkarlarıyla ilgili konularda bir takım tavizler istedikleri anlaşılıyor. Bana göre işte meselenin esası bu. Bugün bunu tartışacağız. Şimdi önce konuya şuradan girelim. Daha önceki bir yayınımızda da ifade ettim. Çok sık da yazılarımda da söylüyorum. NATO karargahı üye ülkelerin siyasetlerini ayarlama merkezidir aynı zamanda. Üye ülkelerin liderleri, ki bunlardan NTP Erdoğan'dır, o karargaha girmeden önce başka bir şey söyler. O karargaha girer çıkar tam tersini söyler. Libya'da başta olmak üzere pek çok konuda bunları gördük. Şimdi bunu niye hatırlatıyorum? Şimdi Erdoğan bakın Mayıs 2023 seçiminden sonraki düzenlenen ilk NATO zirvesinde Vilnius'ta 12 Temmuz'da Erdoğan'ın siyasetleri orada yeniden ayarlandı. İşte o ayarlamalardan biri olarak da Erdoğan'a Miçotakis'le normalleşme kapısını gösterdiler. Bizzat NATO karargahında. Ve böyle olduğu için de Erdoğan ile Miçotakis sorunların yeni bir perspektifle çözülmesi konusunda fikir birliğine vardılar NATO karargahındaki o ikili görüşmelerinde ve Dışişleri Bakanlarına da bu konuda bir görev verdiler. Nitekim Dışişleri Bakanları da Hem Türkiye'nin hem Yunanistan'ın Dışişleri Bakanları da yaptıkları bu görüşmenin ardından iki ülke arasında yeni perspektifle çözüm arayacaklarını ve yeni bir dönemi başlatacaklarını ilan etmişlerdi. İşte bunlar NATO karargahında kararlaştırılmıştı. Ve nitekim hatırlayın, NATO zirvesinden Amerika'nın aldığı sonuçlar bakımından bir kere işte bu normalleşme, Miçotakis'le normalleşme, bunu söyledik, birazdan açacağız ama ikincisi Avrupa Birliği ile ilişkilerin yeniden sıcak bir hale getirilmesi, kısacası Ankara'da bir AB'cilik başlatılması konuşulmuştu. Ve üçüncüsü de Erdoğan biliyorsunuz gitmeden önce NATO karargahına İsveç'in NATO üyeliğini kesinlikle onaylamayacağını söylüyordu ama gitti orada biliyorsunuz Biden'la da ayaküstü görüştü ve İsveç'in NATO üyeliğini onayladı. Bunlar o NATO karargahına girip çıktıktan sonra olan işler. Şimdi bakın buradan sararak bazı şeyleri hatırlayalım. Bakın 7 Ağustos'ta, yani bu NATO zirvesinden aşağı yukarı 25 gün sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 14. Büyükelçiler Konferansı'nı topladı ve orada Avrupa Birliği üyeliğini temel hedef ilan etti. Şimdi hatırlayın NATO karargahına alınan 3 kararı. 1. Miçotakis'le normalleşme. 2. AB'cilik. 3. İsveç'in NATO üyeliği. Şimdi bunu bir kenarda tutarak size hatırlatacağım konuları birlikte tartın diyelim. Evet, Büyükelçiler Konferansı'nda Hakan Fidan Türkiye'nin temel hedefi olarak AB üyeliğini bir kez daha koymuş oldu. Şimdi bu bir. 2. Erdoğan 23 Ekim'de İsveç'in NATO üyeliğini katılım protokolünü imzalayıp onaylaması için meclise gönderdi. 3. Hakan Fidan 28 Kasım'da NATO Dışişleri Bakanları toplantısında hem Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'le hem de İsveç Dışişleri Bakanı Billström'le görüştü ve meclisin protokolü birkaç hafta içinde onaylayacağını söyledi. Meclis adına, meclis iradesi adına söz vermiş oldu. Her neyse, dördüncüye geçelim ki önemli. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 30 Kasım'da Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sağlam şekilde yeniden bağlamak istiyoruz diye Avrupa Birliği merkezlerine mesajını verdi. Ve işte ardından da bunların ardından da Erdoğan'ın 7 Aralık'ta Atina ziyareti geldi. Baştan belirttiğim gibi çünkü Atina kapısı Avrupa Birliği kapısıydı, Atlantik kapısıydı. Şimdi tabii biraz daha bazı konuları hatırlayarak Yunanistan'a neden gittiğinin cevabını biraz daha açmış olalım. Şimdi Türkiye ile Yunanistan arasında pek çok sorun var. Bu sorunların başında da Kıbrıs geliyor. Ha bu sorunların çözülmesini Türkiye ve Yunanistan'ın iyi komşu olarak bölgede birlikte yaşamasını en gönülden arzu eden yurttaşların başında gelirim ben. Ege'nin bir daha iyi değerlendirilmesi için, bunun ortak bir deniz olarak daha iyi turizmden başka alanlara kadar birlikte değerlendirilmesi için ya da Doğu Akdeniz'de ya da işte kara sınırlarında her türlü sorunların çözülmesine taraftar olan biri olarak söylüyorum. Şimdi Kıbrıs en önemli sorun. Peki Kıbrıs konusunda bu 7 Aralık'ta ne oldu? Bakın Erdoğan şöyle dedi. Aynen Anadolu Ajansı bülteninden aktarıyorum. Dedi ki Kıbrıs meselesinin adadaki gerçekler temelinde adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulması tüm bölgenin yararına olacaktır. Klasik Ankara'nın tutumu. Peki Miçotakis karşılığında ortak basın toplantısında ne dedi? Bakın burası önemli. Diyor ki Kıbrıs meselesinde Yunanistan için BM Güvenlik Konseyi kararları dışında bir çözüm yok. Yani kestirip atmış durumda. Yani bizim için başka bir çözüm yok. O da BM Güvenlik Konseyi kararı. Şimdi geriye sararak şunları anımsamak gerekecek. Mehmet Şimşek'in Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sağlam bir şekilde yeniden bağlamak istiyoruz dediği ve memnuniyetle karşıladığını söylediği bir AB Komisyonu raporu vardı geçenlerde yayınlanan. Şimdi o komisyon raporunda aslında Kıbrıs şartı da var. Nasıl mı var? Şöyle var. Ankara biliyorsunuz Gümrük Birliği'nin modernizasyonunun ve işte bunun müzakereleri için görüşmek istiyor. Fakat Gümrük Birliği'ndeki müzakereler aslında Avrupa Birliği Komisyonu kararıyla 2006'da dondurulmuştu. Peki hangi gerekçeyle doldurulmuştu biliyor musunuz? Bakın okuyayım. Türkiye Gümrük Birliği'nden kaynaklanan yükümlülüklerini tüm Avrupa Birliği üyelerini eksiksiz uygulamadıkça bu başlıkta müzakereler açılmayacak. İşte işin esası burası. Avrupa Birliği üyelerini eksiksiz uygulamak. Çünkü Rumlar da Kıbrıs Cumhuriyeti olarak Avrupa Birliği üyeleri. Ve bu noktada eğer Türkiye burayı tanıyan bir takım işte gümrüklerini ve limanlarını açan bir politika izlemediği müddetçe biz bunu tartışmayacağız demişlerdi. Niye öyle olmuştu peki? Hani uzun uzun anlatmaya gerek yok ama Rumlar 2004'te Avrupa Birliği'ne Kıbrıs Cumhuriyeti olarak girdiler. Çünkü garantörlük anlaşmasına göre aslında Türkiye'nin bunu engelleme hakkı vardı ama mevcut AKP hükümeti biliyorsunuz Denktaş'ı dışladı, oyun dışına itti ve Rumların AB üye olmasını sağlamış oldu ve Kıbrıs konusunu da aslında bir AB meselesine dönüştürmüş oldu. Şimdi tabii haklı olarak diyebilirsiniz ki ya bu 2004 aradan 20 yıl geçti. Ankara'nın politikaları da değişti. Ama işte öyle değil aslında. Niye öyle değil? Bakın Başta hani anlattım Vilnius'taki zirveyi, 3 konuda NATO karargahında Erdoğan'ın siyasetlerinin ayarlandığını. İşte o NATO zirvesinden sonra çok kısa bir süre sonra Erdoğan ilginç bir açıklama yapmıştı. Bunun altını yeniden yeniden çizmek lazım. Anadolu Ajansı 24 Temmuz 2023 bülteninden aktarıyorum. Erdoğan aynen şöyle dedi. Samimiyetimizi Annan planı dahil şimdiye kadarki tüm süreçlerde gösterdik. Gerekirse yine gösteririz. Evet, işte bakın, kapıları açmak için gerekirse yine taviz vermeye hazır olduklarını ilan etmiş oldular. İşte Yunanistan ziyaretinin esas konusu budur. AB kapısını açıp sıcak paraya kavuşmak için her türlü tavizi verebilmeye de ne yazık ki açıklar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.